Mu Trabzon'u?
Trabzon'u hep duydum ama aslında bize yakın tarafları.
Yakın, çok yakın. O zaman Trabzon'un bir ilçesine, Şalpazarı'na götüreceğiz sizi.
Evet, bize yakın.
Yemyeşil bir doğa içerisinde ACISU şenlikleri yapılıyor. İlkbaharın bu başlangıcıyla birlikte işte yaylalara göç, artık doğayla daha iç içe gibi yaşam başlamış oluyor. İşte o şenlikleri getireceğiz ekranlarınıza. TRT Haber muhabiri Abdulbaki Açıkgöz. O renkli mekan içerisinde Abdülbaki, şenlik başladı galiba. Karadeniz'in güzel kızlarını görüyorum yanınızda. Keşanlar bağlanmış, peştemaller bağlanmış. Sözü size bırakalım. Orada neler yaşanıyor? Bu ACISU şenlikleri ne zamandır yapılıyor? Bilinen tarihiyle ilgili bilgileri sizden alalım.
İnci Ertuğrul, dostun, barışın, kardeşliğin, muhabbetin inanın tam ortasındayız. Ben bir Yozgatlı olarak şu müziği siz de duyuyorsunuzdur herhalde. İnanın kendimi burada zor tutuyorum.
Kemençe geliyor. Tutma kendini Abdülbaki, eşlik edebilirsin.
İstanbul'un havasını kıskandıracak bir hava var şu anda Karadeniz'de. Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Evet, hemen konuklarımız var ama önce ablalarımıza dönmek istiyorum hemen. Hemen sağ tarafımda görüyorsunuz. Bu festivale, Hıdrellez Şenliği'ne, Acısu'nun Hıdrellez Şenliği'ne renkleriyle, giysileriyle renk katıyorlar. Bir tarafta mor, beyaz, yeşil, sarı, kırmızı, hemen hemen bütün renklerin hepsi burada görebilirsiniz. Hemen konuklarıma döneceğim. Erol Bey var. Erol Bey de yaklaşık 20-30 yıldır bu tarz şenliklerin sunuculuğunu yapıyor. Erol Bey, Şalpazarı için, Trabzon için bu şenlik ne ifade ediyor? Hemen birkaç cümle alabilir miyiz?
Şenlik şunu ifade ediyor. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şenlik dostluğu, kardeşliği, barışı temsil ediyor. Ağasarımızın yayla kültürünün ilk bahar Hıdrellez şenliğidir, yayla hazırlığıdır. Acı su olarak da burası da güzel bir maden suyumuz vardır. O dolayısıyla buraya acı su demiştir. Bak İzmir'den, İstanbul'dan kızlarımız Türkiye'nin her yerinden var.
Türkiye'nin her yerinden.
Özellikle ben biraz sonra belediye başkanım da arz ettim. Belediye başkanıma çok teşekkür ediyorum. Büyük şehir olduk. İlk defa belediyemiz düzenliyor. Çok organize var.
Çok sağ olasın Erol abi.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Ablacığım hemen seni tanıyalım. Bu kıyafetin anlamı nedir? Bize anlatır mısın?
Keşan da Karadeniz bezi yani.
Keşan.
Karadeniz genelde keşan. Keşan derler.
Bunu genellikle şenliklerde mi giyiyorsunuz?
Ya İzmir'de de giyiyorum. Benim için sıkıntı yok. Yani çantayı falan İzmir'de takıyorum ben. Benim için
Peki neler hissediyorsun? Hemen arkada büyük bir horon halkası var.
vallahi çok şey. Yani çok şey.
Horon vurdun mu sen de sabah gelir gel?
Vurdum, daha da vuracağım inşallah. <laughs>
Çok teşekkürler. Hemen başkanıma dönüyoruz. Başkanım, sizin için ne ifade ediyor? Sezonun ilk bahar şenliği.
Evet, öncelikle güzel ülkemin güzel insanlarının bahar bayramını kutluyorum. Şalpazarı Acısu mevkiinde kutlamakta olduğumuz 4 Mayıs Bahar Bayramı aynı zamanda şenlikler silsilesinin öncüsü, habercisi anlamında.
Bu vesileyle insanlarımızın çıkış noktası Orta Asya'dan günümüze geleneklerini, göreneklerini yaşattıkları, bunları giysilerine, yemeklerine, el sanatlarına, konuşmalarına yansıttıkları bu güzellikleri, bu güzel insanlarla birlikte Acısu'da hep beraber kutluyoruz. Bu anlamlı günde sizleri de burada görmekten gerçekten onurluyuz. Şalpazarı deyince aklımıza yöremizdeki kültür zenginlikleri gelmekte. Doğal maden suyumuzun, şifa kaynağımız acı suyun bununla birleştirildiğinde ortaya güzel bir manzara çıkmakta.
Başkanım çok teşekkürler. Süremiz çok kısa. Hemen ablamızı tanıyalım.
Feray ben, Feray Demir. Trabzon'dan geldim.
Nedir bu kıyafetin anlamı? Rengarenk ablalarımız giymiş. Erkekler hep siyah tonlarda ama siz rengarenk giymişsiniz bugün.
Bu kıyafetin anlamı, bu kıyafet yıllardan beri geleneksel, yöresel kıyafetimiz. Biz de böyle şenliklerde falan kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz. Her geldiğimizde giymeye çalışıyoruz.
Peki horon halkasına dahil olacak mısınız siz de?
Evet, olacağım.
Peki, çok teşekkürler. Buradan hemen İnce Ertuğrul bir nene bulmak istiyorum. Neneciğim. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, Allah'a şükür.
Nereye geldin? Şu anda ne yapıyoruz?
Nereye geldik? Otçuya geldik abraya.
Hani horon vurmuyorsun?
Acısı ya.
Horon vurmuyorsun horon.
Ben vuramayayım, ben asla vurmadım oran.
Niye?
Ne bileyim, ben hiç sevmedim oranı.
Çok teşekkürler. Ablacığım sizi de dinleyelim hemen.
Ben buralı değilim, yeni geldim.
Olsun, duygularını alalım. Yemyeşil bir ortam.
Ya, güzel bir ortam, evet.
Mis gibi bir hava var.
Evet. Yani ilk defa geldim, bilmiyorum ben de tam.
Ya ben yerimde duramıyorum. Kemençe sesini duyuyorum ama.
Ya bakalım ne olacak yani ben ilk defa giydim, bu haldeyim. Bilmiyorum artık.
Peki, çok teşekkürler. Evet, İnce Ertuğrul hemen sağ tarafımda müthiş de bir horon halkası var. Sizin de başta belirttiğiniz gibi yemyeşil bir doğada, rengarenk yeşilin her tonunu görebileceğiniz bir doğada Karadenizler, Şalpazarlılar çok güzel bir şenliğe imza atıyorlar ve herkes de buraya davet ediyorlar. Şimdilik Şalpazarı'ndan, Acısu Hıdrellez Şenliklerinden aktaracaklarımız bu kadar.
Abdulbaki Açıkgöz, teşekkür ediyorum. Oranın en büyük özelliği birbirini tanıyan tanımayan her yaşta insanın el ele tutup o coşkuyu paylaşması, ona güç katması, değer katması, o halkanın da gittikçe büyümesi. Aslında işte bu bazı yerlerde halay oluyor, bazı yerlerde horon oluyor, bazı yerlerde başka isimlerle şu an aklıma gelmedi.
Yallı bizde mesela diyorlar yallı, Azerbaycan'da yallı diyorlar.
Ne diyorlar? Yallı.
Yallı, evet.
Yallı diyorlar <laughs> ama asıl olan işte o dostluğun elden ele yayılması, paylaşılması. Teşekkür ediyoruz bu bağlantı için. Kutlu olsun diyoruz Acısu şenliklerine de.